Ayetin birisinde şuna rastladım. Ya Resulullah diyor, Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ya Resulullah diyor, dilini depreştirip durma diyor. Allah sana şu müjdeyi gönderdi. Ala suresi 6 ve 8. 6 ve 8 Ala suresi. Senukrike felâ tensa. Biz onu sana unutturmayacağız diyor. Bakın Allah garanti veriyor. Allah'ın garantisi bitmiştir konu.
Bitti.
Unutturmayacağız. Ha orada şimşek çaktı bende. Ha beyne ben bu enerjiyi, bu frekansı yükledim. Beynin hard diskine. Hafıza açılmaya başladı. Alzheimer'lılarda da fayda gördüm. Çocuklarda da, hatta üniversite sınavlarına giren bütün talebelerimizin çok faydalı. Biz onu sana unutturmayacağız. 6 numara. Senukrike felâ tensa şifresi. 8 numarada da Benüyessirüke lil yusra diyor. Onu kolaylaştırarak muvafık kılacağız. Başarılı kılacağız. Bu ikisini okursanız, peşine de meşhur anahtarımız kün feyekünü koyarsanız ne oldu? Hard disk günde bunu en az 100 kere, hatta çocuklara suya bu enerjiyi transfer edip çocuğa içirilirse çok fayda görür.
Tekrar şunu söyleyelim. Şu kalp gözüyle okursanız diyelim. Olmayacak diye okurlarsa o frekans işler mi hocam?
Evet.